Hükümetin açıkladığı Orta Vadeli Program, OVP, Türkiye'nin 2026 yılına ekonomik olarak nasıl bir başlangıç yapacağını belirlerken, milyonlarca memur ve emekli için maaş artışlarının da temel göstergesi haline geldi. Programda 2025 yıl sonu enflasyon tahmini %28,5 olarak güncellenirken, bu oran Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur, memur ve memur emeklilerinin Ocak ayında alacağı zamları doğrudan etkileyecek. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz'ın değerlendirmelerine göre, Temmuz ve Ağustos aylarında açıklanan enflasyon verileri emekliler için şimdiden %4,14'lük bir zam farkı oluşturdu. Yılın ilk 6 ayındaki enflasyon farkı ise %16,67 olarak gerçekleşmişti. Bu veriler, yılın ikinci yarısındaki toplam tüfe artışının %10,14 seviyesinde olacağı yönündeki OVP tahminiyle birleştiğinde, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin Ocak 2026'da maaşlarına %10,14 oranında zam alacağı öngörülüyor. Bu artış kök maaşlara uygulanacak olup, mevcut en düşük emekli maaşı olan 16.881 TL'nin 18.592 TL'ye çıkması bekleniyor. Ancak bu rakamın taban maaş olarak geçerli olabilmesi için yasal düzenleme gerektiğini vurgulayan Yılmaz, en düşük emekli maaşının artırılması için meclis onayının şart olduğunu belirtti. Memur ve memur emeklileri için ise 8. dönem toplu sözleşme hükümleri devreye girecek. Buna göre 2025'in ikinci yarısı için %5 toplu sözleşme zammı uygulanacak. 2026'nın ilk yarısı için %11 zam verilecek. Ayrıca brüt 1000 Türk Lirası tutarında taban aylık artışı maaşlara eklenecek. Bu artış, gelir vergisi ve diğer kesintiler sonrası memur maaşlarına farklı oranlarda yansıyacak. Özellikle düşük maaşlı memurlar için bu brüt artışın yaklaşık 850 Türk Lirası net katkı sağlaması bekleniyor. OVP'de yer alan enflasyon tahminlerinin gerçekleşmesi halinde Ocak 2026 itibarıyla memur ve emekli maaşlarında çift haneli artışlar yaşanacak. Kesin zam oranları ise TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Yeni yıl, kamu çalışanları ve emekliler için yalnızca takvimsel bir başlangıç değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin habercisi olacak. Türkiye ekonomisinin 2026-2028 dönemine ilişkin yol haritasını çizen Orta Vadeli Program, OVP, yayımlanmasıyla birlikte milyonlarca memur ve emeklinin Ocak 2026 maaş artışlarına dair ilk somut verileri ortaya koydu. Programda 2025 yıl sonu enflasyon tahmininin %28,5 yükseltilmesi, zam hesaplamalarında temel gösterge haline geldi. Bu oran, hem kamu çalışanları hem de emekliler için yeni yıl gelir düzeylerinin belirlenmesinde referans niteliği taşıyor. OVP'de yer alan öngörülere göre 2025'in ikinci yarısında enflasyonun %10,14 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor.
Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Böylece en düşük emekli maaşı 16.881 TL'den 18.593 TL'ye yükselecek. Bu artış, özellikle sabit gelirli emekliler açısından yaşam maliyetlerini dengelemek adına önemli bir katkı sağlayacak. Memurlar ve memur emeklileri için zam hesaplaması daha kapsamlı. Temmuz 2025'te uygulanan %5'lik toplu sözleşme zammına ek olarak, yılın ikinci yarısında oluşacak %11'lik enflasyon farkı maaşlara yansıtılacak. Böylece toplam zam oranı %16,44 olarak hesaplanıyor. Bu orana, toplu sözleşme kapsamında yapılan seyyanen ek ödemeler de dahil ediliyor. Bu hesaplamalara göre maaşlar şu şekilde şekilleniyor. En düşük Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı 18.593 Türk Lirası. En düşük memur maaşı 59.805 Türk Lirası, toplu sözleşme farkı ve seyyanen ek ile birlikte. En düşük memur emeklisi maaşı 27.398 Türk Lirası, 1000 Türk Lirası ek artış dahil. Bu rakamlar yalnızca enflasyon ve toplu sözleşme verilerine dayalı hesaplamaları yansıtıyor. Refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle bu tutarların daha da artması gündeme gelebilir. Kesin zam oranları, TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak 2026, milyonlarca vatandaş için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileri, Ocak 2026'da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak maaş artışlarına dair ilk somut hesaplamaları gündeme taşıdı. Temmuz ayında enflasyon %2,06, Ağustos ayında ise %2,04 olarak gerçekleşti. Böylece yılın ikinci yarısındaki ilk iki ayda toplam tüfe artışı %4,14'e ulaştı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, mevzuat gereği yılın ikinci yarısında oluşan 6 aylık enflasyon oranı kadar zam alıyor. Henüz Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait veriler açıklanmadığı için kesin zam oranı netleşmedi. Ancak mevcut rakamlar, Ocak 2026'da emeklilerin maaşlarının nasıl şekillenebileceğine dair güçlü bir öngörü sunuyor. Bu rakamlar yalnızca Temmuz ve Ağustos ayı verilerine dayanarak yapılan tahmini artışları yansıtıyor. Kesin zam oranı, yılın son 4 ayına ait enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından netleşecek. Ayrıca refah payı, taban maaş düzenlemesi ve olası yasal değişiklikler gibi ek unsurlar da nihai maaşları etkileyebilir. Ocak 2026, emekliler için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği önemli bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon verilerinde. Bu veriler, milyonlarca emeklinin bütçesini doğrudan şekillendirecek.
Yeni Şafak'ta yer alan habere göre 2026 Ocak ayında memur ve emekli maaşlarına yapılacak zamlar için geri sayım sürerken, Hakem Kurulu'nun kararıyla %11'lik toplu sözleşme zammı ve 1000 TL'lik taban aylık artışı kesinleşti. Ancak milyonlarca memur ve emeklinin asıl merak ettiği unsur, yılın ikinci yarısında oluşacak enflasyon farkı. Bu fark, maaşlara ek olarak yansıtılacak ve toplam artış oranını belirleyecek. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı verilere göre Temmuz 2025'te enflasyon %2,06, Ağustos ayında ise %2,04 olarak gerçekleşti. Böylece 2 aylık toplam tüfe artışı %4,14'e ulaştı. Bu oran, memur ve emeklilerin enflasyon farkı alacağını şimdiden gösteriyor. Ancak farkın kesinleşmesi için Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait verilerin de açıklanması gerekiyor. Merkez Bankası'nın 2025 yıl sonu enflasyon tahmini %25-29 aralığında şekillenirken, orta vadeli programda OVP bu tahmin %28,5 olarak güncellendi. Bu öngörü gerçekleşirse, yılın ikinci yarısındaki toplam enflasyon %10,14 olacak. Temmuz ayında memurlara verilen %5'lik toplu sözleşme zammı bu döneme ait olduğundan, enflasyonun bu oranı aşan kısmı fark olarak maaşlara yansıtılacak. Bu durumda memur ve memur emeklileri Ocak 2026'da %11 toplu sözleşme zammı, %4,9 enflasyon farkı, brüt 1000 Türk Lirası taban aylık artışı alacak. Böylece toplam zam oranı %16,44'e ulaşacak. Taban aylık artışı, gelir vergisi ve kesintiler sonrası özellikle düşük maaşlı memurlar için yaklaşık 850 Türk Lirası net katkı sağlayacak. Yaklaşık 6,5 milyon memur ve memur emeklisinin gözü şimdi TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerinde. Bu veriler, Ocak 2026'da uygulanacak nihai zam oranlarını belirleyecek ve milyonlarca kişinin yeni yıl gelir düzeyini doğrudan etkileyecek. 2026 Ocak ayında yapılacak emekli maaşı zamları için geri sayım sürerken, sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un TÜİK verilerine dayalı tahminleri milyonlarca emekli için yol gösterici oldu. Erdursun, geçmiş yıllarda yaptığı isabetli öngörülerle dikkat çekerken, bu yılda en düşük emekli maaşı için net bir tahmin paylaştı. Temmuz ve Ağustos aylarında tüfe artışı toplamda %4,14 olarak gerçekleşti. Henüz Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı verileri açıklanmadı ancak yıl sonu enflasyonunun %30'a yaklaşması bekleniyor. Bu öngörü doğrultusunda Erdursun, en düşük emekli maaşının 16.881 TL'den yaklaşık 18.906 TL'ye yükseleceğini belirtti. Bu artış, yalnızca kök maaş üzerinden hesaplanan enflasyon farkına dayanıyor.
Erdoğan'ın tahminlerine göre, mevcut maaşı 16.881 Türk Lirası olan emekli tahmini yeni maaş 18.906 Türk Lirası. Mevcut maaşı 25.000 Türk Lirası olan emekli tahmini yeni maaş 28.000 Türk Lirası civarı. Uzman, enflasyonun %28-29 bandında kalması halinde artışların biraz daha düşük olabileceğini de vurguladı. Bu durumda en düşük maaşın 18.700 Türk Lirası seviyelerinde kalabileceği öngörülüyor. Ancak bu rakamlar yalnızca enflasyon kaynaklı artışları yansıtıyor. Refah payı, taban maaş düzenlemesi veya ek iyileştirmeler yapılması halinde rakamlar daha da yükselebilir. Kesin zam oranı, TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak 2026, emekliler için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi TÜİK'in kalan aylara ait enflasyon verilerinde.